Sakızlı muhallebi tarifi. Malzemeler: bir litre süt, yüz gram toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı tereyağı, bir bölü iki tatlı kaşığı sakız macunu öğütülmüş, bir paket vanilin isteğe bağlı. Yapılışı: süt, şeker, un ve nişastayı bir tencerede karıştırın. Orta ateşte koyulaşana kadar pişirin. Sakız macunu ve vanilini ekleyip karıştırın. Tereyağını ekleyip karıştırarak eritin. Muhallebiyi kaselere dökün. Soğumaya bırakın ve ardından buzdolabında soğutun. Soğuduktan sonra üzerine fındık veya fıstık serpip servis yapın. Sakızlı muhallebi tarifi. Malzemeler: bir litre süt, yüz gram toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı tereyağı, bir bölü iki tatlı kaşığı sakız macunu öğütülmüş, bir paket vanilin isteğe bağlı. Yapılışı: süt, şeker, un ve nişastayı bir tencerede karıştırın. Orta ateşte koyulaşana kadar pişirin. Sakız macunu ve vanilini ekleyip